Burada da hiç kaval sesi duyacağım aklımdan geçmezdi. Aklım ucuna bile gelmezdi daha doğrusu. Yukarıda bakın birisi kaval çalıyor. Buralı kes, kesin buralı değil. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne haber?
Sağ ol, sağ ol. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin.
Siz nasılsınız?
İyi ben de.
İyisiniz.
O sürüyle gelen sen miydin demin?
Evet, evet. Ben Sadık Bal, Amasya memleketimiz. Burasını da internetten buldum.
Nereye?
Sene, evet, evet.
Burayı. Ne zaman, nasıl oldu gelme buraya?
Ee, sene iki bin on iki, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört.
on iki.
Ocak ayı, he.
İki senedir, iki buçuk senedir buradasın.
Evet, evet. Üç senedir işte buradayım.
Bu kaval nereden? Çocukluğundan beri mi var elinde?
Bu kavalı ben on yaşından bu yana çalarım.
Çalar.
He. Böyle bir çocukluktan yani başladım. yirmi senelikte koyun atlattım yani. Kendimizin vardı.
Şimdi benim bildiğim hikayelerde koyun otlatma işinde kavalın çok ön- önemi var.
Evet, evet. Önce bir
Hayvanı sakinleştirme, hayvanı yönlendirme değil mi?
evet, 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 evet.
Hem köpeğin bir işi var. Çobanın ayrı bir işi var. Kavalla çobanın ayrı bir görevi var.
En önemli e, koyunu suya indirme havası çaldırırlar bana. Mesela e, kulak koyunu mu?
Hadi çalsana bir.
He.
Koyunları bir dereye bir indirsene, nasıl iniyor.
Yeter mi?
Vallahi yüreğine sağlık.
Başka? Üf, daha mazot <laughs> mazotsuz şey.
Ağzına sağlık.
Üf, yaz mevsimi yine gelin, ben sizi beklerim. Allah izin verirse.
İnşallah. Sağ ol.
İsminiz ne oluyordu?
Serdar benim ismim.
Serdar, benim de Sadık Bal. Bir de ses koyuyor, balı ses.
Memnun oldum. Bal gibi adamsınız vallahi maşallah.
<laughs> He.